Ya hayır birader eyvallah da yayına yetişeceğim, bastığım kornaları ciddiye almıyorlar amına koyayım. Ya ben ona basmıyorum. Ya gider misin artık ya? Oğlum çok eğlenceli ya. Neyse takım tutmuyorum ama ondan sonra galiba Beşiktaşlıyım.
Lay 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 Türkiye Spor holey.
<laughs>
Belki ilk kez bir Scorp'umda troll yapmayacağım. Tüm Beşiktaşlı kardeşlerimin şampiyonluğunu kutlarım bir Fenerbahçeli olarak. Şampiyonluk ananızın ak sütü gibi sizlere helaldir. Tebrik ederim. Lakin en kötü gün bugünse bugün de Fenerbahçe.
Biz Beşiktaşlıyız, küfüre karşıyız. Futbol dostluk, futbol kardeşliktir. Her şeyin üstüne çekelim bir sünger. Ama son kez kurabiye Fener, kurabiye.
Kupalar gelecek yine, kartal uçacak göklere. Mermiler atılacak gökyüzüne, şampiyon olduğun gece.
Demek ki çocuklar bunca zamandır yeni stadı bekliyorlarmış. Yeni statla beraber gelen yeni şampiyonluklar. Tebrikler Beşiktaş'ım. 15 Mayıs'ta Vodafone Arena'da kupayı kaldırmak dileğiyle. Şerefli şampiyonluklarla bir daha gururlan burası Beşiktaş.
Sevim koş koymuşlar gene Fener'e.
Oldunuz mu lan nihayet şampiyon? Sizin için yakıyorum bu sigarayı. Helal olsun. Bir Galatasaraylı olarak bu sene şampiyon olma ihtimalimiz hiç yoktu. En başından beri biz olamıyorsak Beşiktaş olsun istemiştim. O zaman...
Bunca zaman kanser olduktan sonra, bir maç izlerken deli gibi bağırdıktan sonra, üzüldükten kırıldıktan sonra, ah ulan yine mi be dedikten sonra, bu şampiyonluğu sonuna kadar hak ettik. Her zaman Beşiktaş. Helal olsun. Eyvallah.
Adap bozmadan, edepsizlik yapmadan, birbirimizi kırmadan, güzel dostlukları zedelemeden bir Fenerbahçeli olaraktan tüm Beşiktaş camiasının şampiyonluğunu kutluyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Vallahi babam Beşiktaş'ta olduğu için saygı duyuyorum da. Hani böyle bir şampiyonuz falan filan yaptı, ben bir gıcık oldum. Bir Fenerbahçeli olarak. Olsun, annem babam ve sülale Beşiktaş'ta olduğu için saygı duyuyorum tabii ki.
Beşiktaş meydanındayım, banklara oturmuşum. Elimde bir sigarayla yolunu gözlüyorum. Zaman gelir geçer geçer.
Şimdi baktığın zaman sevinmek için sevmedik eyvallah değil mi arkadaşlar? Ama sevindik mi? Of, çok mutluyum.
Çünkü biz bir derdimizi bin dermana değişmedik. Yalnızca bir gün değil, her gün Beşiktaş dedik. Bu taraftar da bu takım da hak etti bunu. Sevinmek için sevmedik ama sevindiriyor işte.
Bu sene şampiyon görelim sizi.
Ölümeden mezara koymayın bizi.
Korkutmaz bizleri musalla taşı.
Ölümüne seviyoruz biz Beşiktaş'ı.
Ananızın ak sütü gibi o şampiyonluk helal olsun.
Arkadaşlar, ben Galatasaraylı olmama rağmen bu sene Beşiktaş'ın şampiyon olmasını istiyordum. Çünkü benim görüşüme göre futbolu oynayanın kazanması gerekiyor. Beşiktaş bu sene oynadı. Bileğinin hakkıyla ligi kazandı. Helal olsun. Beşiktaş olamasaydı da Konyaspor'un olmasını tercih ediyorum. Konyalılar like.
Antalya'da şampiyonluk kutlamaları erken başlamıştı. Dişi kartallar adeta etrafta geziyordu. Gösteriyorum. Bakar mısınız? Böyle bir dişi kartaldan bahsediyorum ben. Dişi kartal. Kartal yap. Kartal yap.
Koyu bir Galatasaray fanatiği olarak Beşiktaş'ı tebrik ediyorum. Yani bu sene gerçekten hak ederek aldılar. Haklarıydı yani kupa. Galatasaraylı olarak yani gönlümden geçen de bu sene Beşiktaş'ın şampiyon olmasıydı. Tekrardan tebrikler arkadaşlar.
Kupalar gelecek yine. Kartal uçacak göklere. Mermiler atılacak gökyüzüne. Şampiyon olduğun gece. Piu piu piu.
Headline Erman abi açmış. Bana da buraya gelip tebrik etmek düşer. Abi bu sene köküne kadar hak ettiniz. Ben dibine kadar Galatasaraylıyım. Ancak başta Beşiktaşlı futbolcular olmak üzere. Yönetim, teknik heyet, sağlıkçısı, malzemecisi ve hatta top toplayanına kadar. Bütün Beşiktaşlıları tebrik ederim. Hak ettiniz.
Bu sevda bitmez, hasret dinmez, isteyene gider, hiç fark etmez. Bu alemde çarşı, herkese karşı, Allah affeder, çarşı affetmez.
An itibariyle Beşiktaş'ın şampiyonluğunu kutluyorum ve Fenerbahçe <laughs> bir yıldız, 2 yıldız, 3 yıldız, 14. O değil de şimdi 80 binlik 4 yıldızlı formalar ne olacak? Ateşini yolla bana.
Ya ben Beşiktaş'a hep üzülüyordum. Çünkü bir yere kadar gelip devamını getiremiyorlar. Çok bahtsızlar. Taraftar gayet iyi ama böyle bir kanser eden bir takım. Bu sezon gerçekten iyi oynadılar, hak ettiler. Tebrik ederim. Biz dördüncü yıldızı kaçırdık ama bugün de Fenerbahçe diyemeyeceğim. Çünkü futbolcularda o ruh yokken bende de kalmadı.
Sen benim her gece efkarım, gözümdeki yaşım, sigara dumanım. Sen benim damardaki kanım, alnımdaki yazım, şanlı Beşiktaş'ım. Kurban olayım bu formaya.
Şampiyonluk hasretiyle çok çile çektik. Geceleri uyumadan sabahlar ettik. Uçurumlara düşmeden tut elimizi. Şampiyon ol Beşiktaş'ım, mesut et bizi.
Headline'a biraz geç kalmış olsam da hak ettik, kazandık. Başakşehirspor'u da gerçekten tebrik ediyorum, teşekkür ediyoruz. Hiç uğraştırtmadılar bizi. Bu sene hakkımızı aldık. Siyah, beyaz, en büyük Beşiktaş.
Şampiyon Beşiktaş'ım, ne istersen iste benden. İstersen donatalım dört bir yanı bayraklarla. İstersen dönsün hayat cümbüşlerle, şarkılarla.
Şampiyonuz oğlum, şampiyon! Beşiktaş!
Fener ağlama, ağlama, Fener ağlama. Biz önümüze bakıyoruz ve arkamızdakiler hala bize bakıyor. By Olcay Şahan.
Kupalar gelecek yine. Kartal uçacak göklere. Mermiler atılacak gökyüzüne. Şampiyon olduğun gece.
Vallahi bu sezon boyunca stadınız olmadan oynadınız. Başka statlarda oynadınız. Ve dibine kadar da oynadınız. Harbiden de bir Galatasaray olarak ciddi anlamda tebrik ediyorum sizi. Kim ne anlarsa anlasın çok da umurumda değil yani. Helal olsun.
112 sene yan yana, yan yana, siyahla beyazla kol kola, kol kola, şerefli şampiyonluklarla bir daha gururlan burası Beşiktaş, Beşiktaş. Şampiyona selam durun lan!
Yeni evimizin vitrinine bir ev eşyası koyduk moruk. O vitrin daha dolacak yani, bunlar bir şey değil. Sadece Beşiktaşlılar değil, Galatasaraylılar ve Fenerbahçeliler de aynı fikirde. Emeğimizle alın terimizle hak ettik, şampiyon olduk moruk. Şampiyon Beşiktaş yak bir sigarada.
Ben size dedim en güzel Beşiktaş'ın çocukları şampiyon olur diye. İnanmadın. Bak ne oldu şimdi? <laughs>
Çok çalıştık, çok çabaladık. Yani elimizden ne geliyorsa yaptık. Ve bir nevi yeni stadın açılışıyla beraber çok güzel bir şey oldu yani. Tebrikler Beşiktaş'ım. İşte o sene bu seneydi. Beklemeye değdi bence. Bu sene de olmasa yine beklerdik çünkü biz Beşiktaşlıyız.
Benim bugüne kadar çok takdir ettiğim Beşiktaş taraftarının suskunluğu meğerse asaletinden değil ezikliğindenmiş. Dünden beri görüyoruz ki aslında Galatasaray taraftarından daha da çirkef bir taraftarmış. Bugüne kadar saygım vardı, artık o da yok. Tek gerçek Fenerbahçe. Zoruna mı gitti kardeş?
Bir Fenerbahçeli olarak Beşiktaş'ı canı gönülden tebrik ediyorum. 14. şampiyonluğunuz kutlu olsun. 14. şampiyonluk çok önemli bir şampiyonluk. 2001 senesinde biz de 14. kez şampiyon olduğumuzda aynı duyguları tatmıştık. Tebrikler Beşiktaş.
Evet beyler, abiler, ablalar, Fenerbahçeliler. Bu sene de şampiyon olamadınız. Zaten bir insan niye Fenerbahçe'yi tutar ki? Anlam veremiyorum ya. Takım dediğin siyah beyaz olur. Hayat gibi.
Bu arada gençler, her maçını deplasmanda oynayıp şampiyon olan tek takım unvanını da kazandık. Hatırlatırım. Namağlup şampiyon unvanından sonra bu da güzel geldi yani. Beşiktaş!
Bütün Beşiktaşlı kardeşlerime selam olsun.
Gelip de insan gibi şampiyonluk tebrik eden Fenerbahçelilerin başımızın üstünde yeri var. O eyvallah. Ama diğerleri bir çıksın kasıyor be. Vallahi boş yapmayın yani.
Şampiyon Beşiktaş.
Bu sene Beşiktaş değil de başka bir takım şampiyon olsaydı eğer gerçekten büyük laf yapabilirdim. Çünkü onlardan başka kimse şampiyonluğu hak etmedi. Yokluk içinde taraftarlarına varlık yaşattılar. Ben bir Fenerbahçeliyim. Bükemediğim eli yeri geldiğinde öpmesini de bilirim. Tebrikler Beşiktaş.
Abi ben her zaman ne derim? Biz Beşiktaş şampiyonluktan daha çok sevdik. Yani olsak da olmasak da yine aynı bu sevinci her zamanki gibi yaşayacaktık. Neyse. Şampiyon Beşiktaş'ım ne istersen iste benden.
Ne diyor bari oğlum?
Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş her yerde. Bu düzene karşı ayakta kal çarşı. La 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 la. Fener ağlama. Fenerbahçe olmasın da kim oluyorsa olsun. Pis, sevmiyorum.
Kupalar gelecek yine, kartal uçacak göklere, mermiler atılacak gökyüzüne, şampiyon olduğum gece. Fiu fiu fiu.